AKParti Grup Başkanı Abdullah Güler, en düşük emekli maaşının 12.500 TL'ye yükseltildiğini duyurdu. AKParti Grup Başkanı Abdullah Güler açıklamasında şu ifadeleri kullandı: "Uzun bir süredir üzerinde çalıştığımız bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifimiz hakkında sizleri bilgilendirmek için bir aradayız. Şu anda halihazır durum içerisinde çalıştığımız kanun teklifinin dışında sakin bambaşka konularda çalışıyormuş gibi, maalesef geçen dönemlerde farklı dezenformasyon amaçlı bilgilerin olduğunu ifade etmek isterim. İki analizi ile metin haline getirmediğimiz konu kamuoyunda paylaşıldı. Serbest bölgelerde faaliyetlerde bulunan işletmelere sunulan kazanç istisnasının ihracat gelirleri ile sınırlandırılması başlıklarında düzenleme getiriyoruz. Diğer taraftan yurt dışına çıkış harcını da makul bir seviyeye artırıyoruz. 500 Türk Lirası olarak belirliyoruz. Böyle harç tutarı yeniden değerleme oranı ile artırılacaktır. Emeklilerimize dosya bazında 10.000 Türk Lirası olarak asgari ödeme tutarını 12.500 TL'ye yükseltiyoruz." Açıklamalarında bulundu.